Efendim, her işimizi yapmak için adam aramak zorunda kaldığımız bu berbat iklimi değiştireceğiz. Şimdi çocuklarınız mülakata girecek, adam arıyorsunuz. Efendim, çalıştığınız yeri değiştirmek istiyorsunuz, adam arıyorsunuz. Kredi çekeceksiniz, adam arıyorsunuz. Kredinizi ödeyeceksiniz, adam arıyorsunuz. Hastaneye gideceksiniz, adam arıyorsunuz. Sonuçları göstereceksiniz, adam arıyorsunuz. Muayene sırasına adam arıyorsunuz. Özel odada yatacaksınız, adam arıyorsunuz. Efendim, eş durumundan tayin, adam arıyorsunuz. Efendim, bir yerde ruhsat talebiniz var, her iş için adam arıyorsunuz. İşin mahiyetine göre buradan şöhretli bir adam yetmezse Ankara'ya kadar şöhretli adam kovalıyorsunuz. Adam arayarak yaşamak zorunda kaldığımız bu berbat iklimi kimlik kartımızı, nüfus cüzdanımızı gösterince devletimizi karşımızda adam diye bulacağımız bir sisteme dönüştüreceğiz. Kimsenin adam arama ihtiyacı duymadan, hatırlı Ankara'dan bir dayı aramadan iş yapabileceği, devletin herkesin dayısı olduğu bir düzen kuracağız. Devlet bize dayı olarak yeter. Bize başka dayı lazım değil.